Fatura 1000 lira geldi.
İki katı.
İki katı elektrik öylesine geldi. E şimdi indirim yapacaklarmış. Kardeşim sen neyin indirimini yapacaksın ya?
Kimi kandırıyorsun?
Sen 2 ay beni kazıkladıktan sonra sen neyin indirimini yapacaksın?
Şimdi geldi elektrik parası. Benim emekli, ben Bağkur emekliyim, esnaf emeklisiyim. Yıllarca vergimi verdim, KDV'mi verdim, şeylerimi yatırdım, primlerimi yatırdım. Bana 600 lira, öbürlerine 1000 lira. Neden? Ben insan değil miyim? Ben bypasslıyım. Benim 3 tane stentim var, bir tane kalp pilim var.
Geçmiş olsun. Ah canım.
Anladın mı? Bana bunu veriyor.
Kaç para alıyorsun maaş?
3 milyar 100 alıyor.
Asgari ücretten de düşük.
Ben esnaf bakıyorum.
Esnaf mıydın? Kaç sene prim ödedin?
27 sene prim yatırdım.
27 sene prim ödedin.
Evet.
3100 lira alıyorsun.
3100 lira. Ben yıllarca prim ödemişim. KDV ödedim, vergi ödedim, stopaj ödedim. Primlerimi ödedim. Vergimi ödedim. Bana verdiği 500 lira.
3000 lira, 3100 lira.
Olur mu?
Elektrik 375 lira.
61 lira da su parası geldi.
Su kaç geldi? 61 lira su parası geldi.
61 lira. 400 lira.
Ne yiyip ne 400'ü gitti.
450. Ben yemeyeceğim. Ben aç.
Ha, doğalgaz var mı? Evde doğalgaz var mı?
Yeni geldi daha.
O kaç para?
İlk önce 1100 lira.
Nasıl?
Sonra 1100 lira.
1100 lira mı ödedin? Bir eve.
Evet.
Allah, fabrika çalıştırıyorsun.
Vallahi bilmiyorum ben. Aklımı sarmaz.
1100 senin maaşın yarısı gitti.
Abi maaşın yarısı zaten biz bir şey görmüyoruz ki. Ben hiçbir şey almayacağım, yemeyeceğim, içmeyeceğim. Hiçbir şey görmüyorum. Bu nedir Allah aşkına ya? Hani bağırıyordu dün, elektrik indi, indireceğiz. Hani nerede indiriyorsun?
Ya bindirip önce bindiriyor sonra indiriyor.
Ha tabii tabii.
Önce bindiriyor %125.
Yürüyor iyice, ondan sonra da indiriyor.
Tabii.
Nerede? Gene indirmiyor abi.
Söyledi genç.
Dönmez, akşam konuştu ne dönmezse.
Enerji Bakanı.
%25 indi. Hani %25 indirim?
Yok işte 1 Mart'ta yapacağız diyorlar da.
Nerede?
Ya %25 indirse de olmaz.
Az kaldı, az kaldı. Az kaldı.
<laughs> İnşallah.
Az kaldı.
Bak çalışıyoruz.
Vallahi billahi 15-20 tane şeyim oyun var. Bak, çocuklarım var 2-3 tane. Kendi hanıma, kayınvalide var, kayınpeder var, kayınbirader var. 15-20 tane oyun var. Bir tanesi verdirmiyor. Bir tane verdirmiyor.
Bravo. Başka türlü de olmayacak zaten.
Olmuyor. Yok abi bu.
Ya bunlar değişmeden şu pazarda insanlar alışveriş yapamaz.
Boş bu, boş. Boş onlar laf yaptıkları boş.
Tamam.
Oraya çıkıyor milletin gözüne baka baka yalan söylüyor.
Maalesef. Gübre atabildin mi? Buğday ektin mi?
Nerede ya? Daha baksana çekmiyor şekline baksana ne biçim. Gübresizlikten.
Kaç para?
10 liraya veriyoruz.
10 lira. 13 lira.
İlacı bir şöyle şöyle bak bir. Şöyle bir ilaç böyle şöyle bir ilaç. 400-500 lira.
Maliyeti bana 5 lira, 5,5'a satıyorum ya.
5,5 mı?
Evet ki. Başka bir şey yok.
Etme ya.
Öyle abi. Şunları gene aynı aldık. Onu da 5'e satıyoruz. Bir önceki alınandan. Yani esnaflık zor. Her şey zor ya. Tarım zor.
Zorlaştı. Hayırlı işler.
Küçük esnafların durumu sağ olun.
Günlük masrafın ne kadar buraya gelişin gidişin tezgah toplama?
Hocam maaş ben tam hesaplayamıyorum da arkadaşlar diyor Marşa bastım 250-300 lira 500 lira arası masrafım var diyor.
Günlük.
Marşa günlük öyle diyor.
Şurada biri dedi 500 lira masrafım var.
He, 250 diyen var, 500 diyen var. Bizim de vardı mutlaka 500.
İki tane ekstra işçi çalışıyor.
Yani öyle bilmiyorum. Ben de 250, eşim benim.
Evet.
He, 250 olsun yani öyle.
Ha.
Benim her zaman söylediğim bir şey var. Biz sahipsiz kaldık. Bu şoklar, yüzbirler, binler, bu Migroslar. Bunlara ne zaman dur denecek? Nasıl olacak bu? Yani bu görmüş olduğunuz esnafın hali perli perişan yani.
Bravo.
Ben size bir şey söyleyeyim.
İktidara geldiğimiz anda yapacağımız işlerden bir tanesi de bu. Ben kanun teklifi verdim.
Evet. Evet.
Yani parti adına kanun teklifi verdim. Marketlerin ruhsatsız olması bir, iki, otoparkı yok, adam her yerde senin bakkalın yanına, utanmasa bir araba alacak senin yanına şuraya koyacak.
Evet. Belki onu da yakacaklar.
Bütün şey kanun teklifi hazır ama bir türlü meclise getirmiyor. Meclise getirseler de hayır derler. Yani onlar onaylamazlar. AK Parti, MHP, onların çoğunluğu var. Ama iktidara geldiğimiz anda yapacağımız ilk iş budur.
İnanılmaz böyle fiyat farklılıkları oluyor. Anlayabildiniz mi? Mesela ben size şekerden söyleyeyim.
Haksız rekabet.
Toz şekerden örnek vereyim. Toz şeker mesela şu anda bulunmuyor. Bize toptancılarımızın dediği fiyat toz şeker çuvalı 500 lira. Bunu 50'ye bölersen 10 liraya gelir. Ama şu anda 3 harflilerde şeker 7,5-8 liraya satılıyor. Burada haksız bir durum da oluyor. Yani biz şeker de bulamıyoruz.
Arka kapıdan.
Biz ne yapacağız yani? Şu anda mesela Serik'te bizim gibi marketçiler olsun, kesinlikle toz şekeri 10 liradan aşağı satamıyor. Ama onlar 7,5 liraya 8 liraya satıyor. Yani burada haksız bir durum da var. Bunun önüne geçilmesi lazım.
Bir tek bunda değil.
Yani toz şeker. Yani sadece ben bir tanesini örnek veriyorum.
Bir tek bunda değil. Evet. Haksız rekabet.
Biz mesela bize kolacı geliyor. Kolacıdan biz kolayı diyelim ki 9,5 liraya alıyoruz. Adamlar kolayı 8,5 liraya satıyor. Abi biz bunu nasıl oluyor diyoruz kolacının sahibine, yani bayisine nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum abi. Ben de diyor bu işten muzdaribim.
Ya bu karayollarında milleti 100 kilonun için 7 milyar yazıyorlar ceza.
Ay ay ay.
100 kilo 100.
Yazık günah ya. Oraya gideceğim tabii doldurup getireceğim.
Ben bu araba kantara girer mi Allah'ın aşkına ya? Bir kişi desin ki kantara girer. Tır mı bu ya, yol bozacak.
Ya.
400 kilo abi tonajı 400. Tek 400 kilo vallahi. Gelsin girsin kantara.
450 kilo atsan
Ceza.
Ceza.
15 milyar cezası.
Bir tanesine tam 30 bin lira yazmış.
Var benim ihtiyacım var ama beni kimse görmez. Ben ne Halk Partiliyim ne Adalet Partiliyim. Benim partiyle hiç ilgim yok. Çünkü karnım aç olduğu için partiyi görmüyorum.
Ama o
Bu kadar zammın yanında sen karnın ne alacak olmayacak?
Mesela doğru.
Ha, benim evim yok, bağım yok.
Ekmek buğday ne oldu?
Bu yanında elimi tara kesti doktora gidemiyorum.
Nerede oturuyorsun abla?
Şu adamın yanında oturuyor.
Benim bacım bu karşıda şurada.
Cebana babamdan kalma bir yıkık evde oturuyor.
Cumhuriyet Mahallesi.
Ya sana yardım etmiyorlar.
Ederler 14 senede 2 tane 200 liradan 400 lira para verdi 14 senede.
14 senede aldığı emekli maaşıdır. Ot satıyorum, çöp satıyorum, geçim kime kaynar.
He?
Geçen 25'e sattım bu malı. Sonra 60 satıyorum.
3 katı neredeyse.
He? Alamıyorum ki.
Satabiliyorsan ama.
Satamıyorsun onda.
Bu sefer satıyorsun, haftaya gidiyorsun, alıyorsun, sattık.
Alamıyorum.
Daha bir şey de almamışsın.
Adamım var hasta. Ne yapalım? Domat mamat aldım teyzem aldım. Çere aldım, çere aldım. Çok pahalı her şey ya.
Ya.
Yeter bakalım.
Aldığın hepsi bu.
Hasta mağdurlarım var, Down sendromlu. Ya çok üzgünüm.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Serikliyim.